Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi depremlerin en çok yıkıma yol açtığı illerin başında Hatay geliyor. Bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken öte yandan da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Şimdi kameralarımızı yıkımın en çok olduğu bölgeye çevireceğiz. Antakya'ya çevireceğiz. Detaylar CNN Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'te. Fulya, sendeyiz.
Kaan, evet, enkazlar kaldırılıyor. Aslında size çok önemli bir yeri göstereceğim. Günlerce konuşmuştuk. Cennetten bir köşe sloganıyla pazarlanmıştı, satılmıştı. Rönesans Rezidans yüzlerce kişiye mezar oldu. Şimdi o rezidansın enkazının önündeyim. Aslında enkaz diye bir şey de kalmadı, kaldırıldı. Bakın şu an bu noktada çok sayıda kepçe çalıştı. Bu dev alanda, devasa alanda bu rezidansın enkazı kaldırıldı. Sitede yüzlerce kişi enkazda can verdi. Enkaza dönen bu projenin tanıtım videosu da ortaya çıkmıştı. O tanıtım videosunda şöyle söyleniyordu ki son derece güvenli, son derece depreme dayanıklı, bu şekilde pazarlanmıştı. 249 konutluk proje ne yazık ki yüzlerce kişiye mezar oldu. Rönesans Rezidans'ın enkazının önündeyiz. Artık kaldırılan enkaz ama çevresinde de çok sayıda binanın hasar aldığını görüyoruz. Şimdi biz size Antakya sokaklarını göstereceğim. Kameraman arkadaşım Doğukan Yıldırım'la beraber bir pikabın önündeyiz. Arkadaşlar ilerleyebiliriz. Bir pikabın üstüne bindik. Arkası açık. Kameraman arkadaşım Doğukan Yıldırım'la beraber. Önce bu Rönesans Rezidans'tan başladık. Bu rezidansın enkazı kaldırıldı işte. Gördüğünüz gibi. Yüzlerce kişiye mezar oldu. Cennetten bir köşe diyerek satıldı. Yeni bir binaydı. Çok sükseli bir yapıydı. İnsanlar milyonlar harcayıp buradan daireler aldı. Yeni girenler, yeni taşınanlar oldu. Daha bir iki ay önce yeni taşınan insanlar oldu. Ne yazık ki yüzlerce kişiye mezar oldu. İşte orada enkaz kaldırıldı. Şimdi bakın Antakya sokaklarını size gösteriyoruz. Enkazları gösteriyoruz. Yani Antakya'da durum gerçekten çok kötü. Binlerce bina tamamen yerle bir oldu. Her bir noktada enkaz var. Her bir noktada ağır hasarlı binalar var. Bakın iş makineleri enkazların üzerinde. Enkaz yığınlarının arasından geçiyorum. Şimdi Doğukan bu tarafı size gösteriyor ama şöyle dönerse bakın burada da yıkılan yapılar, yıkılan binalar, iş yerleri, her taraf enkaz yığını. Hemen bakın ara sokaklar, bu binalar ayakta duruyor bu bina ama Çok ağır hasarlı, yıkılacak. İşte burası da 4-5 katlı bir yapıydı. Bakın 2-3 kat olduğu gibi aşağıya çöktü. Yine burada enkaz yığınını görüyorsunuz. Her enkazda şu an çalışma görmüyoruz ama. Evet, enkazlar kaldırılıyor ama bölgede her enkazda kepçeler çalışmıyor. Onu söyleyeyim size. Çok sayıda çünkü riskli yapı var bu enkazların yanında, yakınında. Bakın araçlar, enkazın altından çıkan araçları görüyorsunuz. Yine burada bir enkaz alanı. Şu binayı gösterelim size. Bakın nasıl yan yatmış. Antakya'da binlerce bina tamamen yıkıldı. Bakın altında pastane var. Üstünde burası da yeni bir yapı. Tamamen yan yatmış. Enteresan yıkımlar görüyoruz. Yine burada dükkanların olduğu, hemen arkası yine 4-5 katlı bir yapıydı insanların oturduğu. Olduğu gibi aşağıya çökmüş. Bakın canlı yayında Antakya sokaklarını size gösteriyoruz. Antakya'daki son durumu ekrana taşıyoruz. Hemen ileride Doğukan Yıldırım. Bakın bir enkaz yığını var. Enkazdan artık böyle dağ gibi oluşmuş. Gördünüz mü? Orası da çok yüksek katlı binaların olduğu bir noktaydı. Orası da yerle bir oldu. Enkaz yığınına döndü. Bölgede bir yandan riskli yapıların, bakın eşyalarını alan birilerini görüyoruz, bir aileyi görüyoruz. Yani bir yandan binalarda hasar tespit çalışması yapıyor ekipler. Ama zaten yaptıkları her bina zaten riskli. Her bina ya orta hasarlı ya da acilen yıkılması gereken bina raporu çıkıyor. Şimdi şöyle şu tarafı gösterelim Doğukan Yıldırım. Bakın sol tarafı. Burası yüksek katlı işte bir binanın olduğu bölgeydi. 10 katlıydı galiba burası. Yüksek bir yapıydı. Enkaz yığınına döndü. Burası da yüzlerce kişiye mezar oldu bakın. Şu yapılar hepsi ağır hasar. İşte binalar hepsi ağır hasarlı. Hepsi yıkılacak bu binaların. Gördüğünüz gibi hepsinin duvarları patlamış. Hepsi camları kırılmış, yan yatmış. Şu an ilerliyoruz. Kısmen Antakya ilçesinin biraz daha uzağındayız aslında. Esas size o tarihi meclis binasının, valiliğin olduğu yerlere şimdi ilerliyoruz. Yani orada her tarafta, her tarafta yıkıntı, her tarafta gerçekten. Ya şu anda da mesela bu bina ayakta ama zaten görüyorsunuz duvarlarını, çatlakları, yarıkları. Bakın şu bina yine, duvarları yine patlamış. Mesela şu bina olduğu gibi aşağıya oturmuş. Bakın aşağıya oturmuş olduğu gibi. Arabalar altında kalmış.
Yaklaşık 20 bin kişi bu şehirde hayatını kaybetti depremde. 20 bin kişi yıkılan binaların, betonların altında kaldı. Hala enkazlarda AFAD ekiplerinin çalışmaları sürüyor. Çünkü yakınlarından hala haber alamayanlar var. Yine iki tarafımda da bakın enkazların olduğu bu alandan geçiyorum. Hemen şu arka tarafta da Doğukan gösterecek. Bakın burada da yine enkaz var. Bir binanın enkazı. İlerliyorum. Size hiç sağlam bir yapı gösteremedim. Görüyorsunuz değil mi? Antakya'da hiç sağlam bir tane yapı gösteremedim yayının başından bu yana. Ayakta duran binalarda ağır hasar var, duvarları patlamış, yarıkları var, derin çatlaklar var ve her bir tarafta iş makineleri ve enkazlar. Ne yazık ki durum gerçekten, tablo gerçekten çok üzücü. İşte binalar. İşte Antakya sokaklarında, Hatay'da son durum. Her enkazda çalışma yok. Her enkazda iş makinesi yok. Bunu size söyleyeyim. Geceleyin çalışma duruyor, gündüz yapılıyor çalışmalar. Bakın yine sağım solum olduğu gibi enkaz. Yani şunu söyleyeyim, o kadar çok enkaz var ki ekipler zaten anladığım kadarıyla yani daha çok ekip gerekiyor. Şimdi öyle bir durum var ki bir de aslında hepsine de bir anda girerlerse şehirde de bir keşmekeş olur. Çünkü hafriyat kamyonlarının biri gidiyor, biri geliyor. Kepçelerin, iş makinalarının biri gidiyor, biri geliyor. Eğer her enkazda enkaz kaldırma çalışması başlarsa burada yani trafik kilit olur. Bir yandan o da var. Bu sebepten de aslında yapılmıyor. Bakın mesela bu enkazda kepçeyi görüyorsunuz. Enkazı kaldırıyor. İleride askerleri görüyorsunuz. Güvenlik üst seviyede. Hatay'da, Antakya'da gerçekten çok sıkı bir güvenlik önlemi var. Geceleyin bile havadan denetimde polis ekipleri. Bakın yine çok hasarlı yapıların önünden geçiyoruz. Jandarma ekipleri geldi buraya. Bakın jandarmalar şimdi nöbete devralacak. Burada diğer arkadaşlarından jandarmalar, polisler, korucular, askerler. Gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından emniyet mensupları, kolluk kuvvetleri geldi. Yoğun bir güvenlik önlemi var. Bakın şöyle işte binaları gösteriyoruz size. Binaların durumu. Eski yapıda, yeni yapıda hepsi yıkıldı Antakya'da. Yenisi eskisi diye bir ayrım yok. İşte Rönesans Rezidans yeniydi. Cennetten bir köşe diye vaat edilmişti alıcılarına, vatandaşlara. Orası da yıkıldı. Yeni, eski bütün binalar. İki binadan birisi yıkıldı. Ayakta duranlar da ağır hasarlı. Gerçekten yani dimdik, evet sağlam bina var dediğimiz bina sayısı bir elin parmağını geçmez Antakya'da. Durum gerçekten çok kötü. Şimdi Şöyle hemen karşımıza yine bir enkaz. Gördüğünüz gibi Antakya sokaklarından canlı yayındayız. Bölgedeki son durumu anlatıyoruz size. Binlerce bina, 40 bin. Hatay'da 40 bin bina yıkıldı. Çok sayıda bina ağır hasarlı, acil yıkılması gereken binalar binlerle ifade ediliyor. Orta hasarlı binalar yine aynı şekilde çok sayıda. Bir yandan Hatay'da tabii vatandaşlar, depremzedeler çadır kentlerde yaşama tutunmaya çalışıyor. Antakya'da, normalde Antakya'nın nüfusu yaklaşık 400 bin. Tabii çok sayıda giden oldu. Farklı ilçelere, Hatay'ın işte Yayladağ ilçesine çok giden oldu. Reyhanlı'ya, oralara taşınanlar, yakınlarının yanına gidenler oldu. Başka şehirlere gidenler oldu. Şu an Antakya'da depremzedelerle çalışanların toplam sayısı 150 bin. Çünkü bölgede çok sayıda çalışan var. Emniyet mensubu var, iş makinesi operatörleri var, hafriyat kamyonu sürücüleri var, sağlıkçılar var. Dolayısıyla çalışanlar ve depremzedeler olmak üzere 150-200 bin kişi var şu an Antakya'da. Çadırlarda işte vatandaşlar hayata tutunmaya çalışıyor. Bir yandan konteynerler yapılıyor. Konteyner kentler oluşturuluyor. Yine enkaz yığınlarının arasından geçiyoruz. Sağım, solum, her tarafım yıkılan binalar, yitip giden canlar. İşte bu binaların altında kaldı. Bu enkazın altından çıkartıldı. Ne yazık ki, ne yazık ki yaklaşık 20 bin kişi bu kentte hayatını kaybetti. İşte Antakya'da durum böyle. Karşımızda bir enkaz, orada çalışan bir iş makinasını, iş makinalarını görüyoruz. Orada enkaz kaldırılıyor. Yani çok dramatik, çok üzücü. Bir ilçenin ne hale geldiğini, depremin yıkıcı etkisini işte bu yayınla size gösteriyoruz. Deliller toplanıyor bu arada bir yandan da bazı enkazlarda ekipler delilleri topluyor. Beton parçaları, kolonlardan karotlar alınıyor, karot örnekleri, demirler alınıyor, numaralandırılıyor. Bir yandan deliller de toplanıyor, enkazlar kaldırılıyor ama yani manzara gerçekten çok üzücü. Evet, depremin en çok vurduğu son 20 günde 3 büyük depremin en yıkıcı etkisi Hatay'ın Antakya ilçesinde oldu. Binlerce bina yıkıldı. Enkaza dönen bu şehirde, bu kentte, bu ilçede son durumu kameraman arkadaşım Doğukan Yıldırım'la beraber size aktardık diyelim. Sözü size bırakalım.
Evet, hem Fulya Öztürk'e hem Doğukan Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok çarpıcı görüntüler. Özellikle Antakya'dan ekranlarımıza gelen görüntüler. Çok sayıda ağır hasarlı bina var ve çok büyük bir bölümünü de Fulya Öztürk bizlere gösterdi. Şimdi